2019-2020 eğitim öğretim yılı için geri sayım başladı. İlk ders zili 9 Eylül'de çalacak. Dönem başlamadan gözler öğrencileri taşıyacak servis araçlarına çevrildi.
Biz geleceğimizi taşıyoruz. O çocukları sadece kar amaçlı bakmıyoruz. Bu çocuklar bizim bir evladımızdan gibi ayırmıyoruz onları.
Bu sene 1300 servis aracı Antalya yollarında olacak.
7-24 saat araçlarımız kayıt altında. Koltuklarımızda 3 noktalı emniyet kemerlerimiz, okula güvenle gidip gelmeleri için her şeyimizde yeni sezona başlayacağız inşallah.
Bütün araçlarımızı güvenlik sistemini hazır vaziyette. Öğrencilerimiz, velilerimiz bize sonsuz olarak güvensin.
Öğrencilerin okula ve evlerine güvenli bir şekilde ulaşmaları için servislerdeki güvenlik önlemleri de üst düzeye çıkartıldı.
Öbür illerde olmayan kamera sistemi bizim araçlarımızda 5 yıldır kamera sistemi vardır. Araçlarımızın otomatik kapıları mevcuttur. Odamızda takip sistemi kurmuşuzdur. Hangi aracın nereye gittiğini burada takip ediyoruz.
Antalya Servisçiler Odası Başkanı Süleyman Şahin, velileri servis seçerken dikkatli olmaları konusunda uyarıyor.
Bizim araçlarımızda Antalya'da C plakası olması lazım. Yanlışlıkla bir öğrencimiz araca bindiği anda, geçen yıl olmuştu. Antalya'mıza yeni tanışan bir vatandaşımız yanlışlıkla kolej servisinin yerine başka çocuğunu başka kolej servisine bindirmiş. Tabii telaş olmuş. Anında biz buradan SMS sistemiyle mesaj çektik. Çocuğu 10 dakikada bulduk. Yoksa C plakası olmasa, oda üyesi olmasa, şoför kartı olmasa nasıl bulunacak?
2019-2020 eğitim öğretim dönemi bu sene zamlı başlayacak. Bu sene servis ücretlerine %23'lük zam yapılması gündemde.
Türkiye'de bu fiyat konusunda gerçekten en ucuz taşıyan iliz. Bizim geçen sene fiyatımız 0,3 kilometre 155 iken İstanbul'da 0,3 kilometre 210 lira. Burada Ankara'da 0,3 kilometre 180 lira. Giderlerimiz arttı. Maliyet yükseldi. Takip sistemi, kamera sistemi, mazot, benzin, sigorta, kasko, bandrol derken en azından 0,3 kilometre 190 olması lazım. Öbür ayın 15'inde UKM toplanacakmış tekrar. Biz UKM'ye ve Esnaf Odalar Birliği'mize yazılarımızı yazacağız. Orada ortak noktayı bulacağız.
Antalya Servisçiler Odası'nın bu sene UKM'den istediği zamlı tarife ise şu şekilde. 0,3 kilometre 190 lira, 3-6 kilometre 200 lira, 6-10 kilometre 215 lira, 10-15 kilometre 230 lira.